Videodan hepinize yeni bir videodan selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Age of History 3'te Osmanlı İmparatorluğu serisine başlıyoruz. Orhan Bey olacak şekilde başladık oyuna. Oyunun sesi biraz fazla abi. Dur şunu bir kısalım. Dur abi şu sesi bir kıs. Ses. Heh, kıstık abi. Danışmanlarımızı seçelim. Vergi verimliliği, vergi verimliliği, il bakımı. İl bakımı olan daha fazla verir bence. Ekonomi yatırım maliyeti eksi 6.13. Bu daha fazla verir. Ordu alım maliyeti var. Generallerin savunması, generallerin saldırısı var. Ordu alım maliyeti olan bence daha fazla verir arkadaşlar. Onu alalım. Avantaj puanları. Normalde gelire verirdik arkadaşlar ama şimdi başka bir şeye vermek zorunda olduğumuz için gelir yok çünkü burada. Generaller için askeri akademiye bir tane, ordu harekat hızında bir tane. Verdin mi? Heh. Ordu harekat hızında bir tane. Hemen yakından oyunu birazcık şey olarak oynamaya başlayalım. Hızı arttıralım. Aynen. Oyunu başlatalım abi. Elim hızlanmış bu arada. Onu fark ettiniz mi? Elim hızlanmış arkadaşlar. Sence hızlanmış mı? Hırvatistan da ekle. Hırvatlar şu mu? Şunlar büyük ihtimalle ya. Hırvatlar nerede arkadaşlar? Ben tam bilmiyorum da. Bu Venedik. Aa bu. Hırvatistan 138 tamam. Hemen zamanı aktırmaya devam ederken tabii bizim de paramız var bayağı. Bu paraları tabii ki de kullanacağız. Ekonomiyi. Yatırım daha önemli arkadaşlar. Ben şunu fark ettim. Şimdi biz eski serilerimizde normalden daha böyle kazanamamamızın nedeni Türkiye serisi sayılmaz. Onu kaybettik. Türkiye serisi gelecek arkadaşlar. Bir tane boş zaman bulayım. Direkt Türkiye serisine başlayacağım. Modern dünyada olabilir, Sovyet dünyası da olabilir Türkiye serisi. Ama başlayacağım abi. Böyle şey yapalım. Bir bakalım bunlar nasılmış. Bunu sıfıra çek. Para bayağı arttı. Şu anlık değil ama. Şu anlık değil. Vergiyi en alta çeksek zaten para ölüyor. En üste çeksek artıyor.
Ha, tek bir tane mi oluyordu? Dibimizdeki devletlerle bir ilişki geliştirmeye başlayalım. Öncelikle tabii ki de Bizans'ın ettiği herhangi bir savaşta rahatça gidebiliriz. Candaroğulları Beyliği. Zaten ilişkileri bizimle iyi. İttifaklığı kabul etmeyeceğim arkadaşlar ama haberinizi söyleyeyim. Eretna Beyliği kesinlikle. Çünkü abi ittifaklığı kabul edince her yere savaşıyorlar bize güvenerek. Sonrasında <coughs> onlar öfkeyle kalkıyor, biz zararlı oturuyoruz. Germiyanoğulları Beyliği. Bir de son olarak Saruhanoğulları Beyliği. Altı devletlerle ilişkilerimiz geliştirmeye başlansın. Derhal emirdir bu. Ferhat Sultan Paşa. Şurada da mevcut durumu koru, ekonomiye yatırım maliyeti var. Harika. Aynen. Birazcık paramız arttı. Şu gelir işine bir bakabilirsek. Hemen birazcık gelirimiz büyüsün arkadaşlar. O arada da bir şey anlatayım. Videoların gelişi istikrarım biraz kısıldı. Bunu düzeltmeye çalışacağım. Açık söyleyeyim mi? Gerçekten. Son zamanlarda, yani son 3 gündür üşengeçliğimden oluyor. Üşengeçliğimden atmıyorum. Bugün de normalde üşengeçliğimden olacaktı ama istikrarımı toplatacağım. Ben bir şeyi kafama koydum mu yaparım arkadaşlar. İstikrarımı geri toplayacağım. Bu arada Germiyanoğulları Beyliği ile nedense ilişkilerimiz gelişmiyor. Bizimle ilişkilerini geliştirmiyor. Oğlum istesem siz aha birinden ittifaklık geldi. Aydınoğulları Beyliği. Aydınoğulları size bakalım. Yok abi. Güzel bir devlet değilse genellikle kabul etmeyeceğim. Yeni ordu oluştur, bir eyalet seç. Senden 5 tane. Senden 2 tane oluşabiliyor. Tamam. 22'lik bir ordumuz olsun arka planda. Zaten arkadaşlar 1354 senaryosunda genellikle size bir devlet tek başına dalmaz. Haberiniz olsun. Yani tek başına dalmasını beklemeyin. Onun dışında Candaroğulları Beyliği'ni avlayabiliriz. Bizans avlamamız gerek öncelikle. Ama o 1453'e bakar. Biz daha 1300'lerdeyiz. Birazcık vergileri arttırmak zorundayım. Aa yok. Azaltacaktım değil mi? Aylık giderler. Birazcık para arttıktan sonra ikisini de dengeye tutarım. Ama şu anlık üzgünüm. Askeri genişleme. Harika. Harika. Sen daha iyisin abi. Hemen devam ettirelim. Ordu bakımında zaten çok sorun olduğunu düşünmüyorum. Bu kim abi? Bafra. Abi hiç bakamam sana.
Her devlet arkadaşlar kendine bir ittifak arıyor. Sen kimle ittifak oldun? Sırbistan'la abi ya. İşte Bizans'ın sevmediğim yanı bu. Bizans güzel bir devletle savunma paktı imzalamak istiyor bizimle Eretna Beyliği. Bir de 2. Bulgar İmparatorluğu. Hangisiyle imzalayalım? 2. Bulgar İmparatorluğu daha mı güçlü? Eretna Beyliği'ne de bir bakalım. Bu 43. Bu 45. Eretna Beyliği daha iyi. Ama bunlarla da imzalayalım. Ne diyorsunuz? Ama şimdi bug olur mag olur falan zaten. Aa, 2. Bulgar İmparatorluğu'nun zaten bir savunma paktı var ki. Tamam, kabul etsek. Bir şey söyleyeceğim. Savunma paktı. Aynen. İki devletle de savunma paktı imzaladığımıza göre bir devletin bize savaş açmasını bir mantıken zorlaştırdık. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar, bize gelip de öyle kolay kolay kafası esen savaş açmaz. Öyle bir devlet değiliz artık. Sen bit. Yeni ordu oluştur. Bir yer seç. Bursa'da birazcık ordu bas. Tamam. Zaten parada sıkıntı yok. Basalım hemen. Hadi. Tamam. Birleştir orduları. Heh, tamam. Birazcık daha biriksin paramız. Parayı rahat bir 250 yaptıktan sonra ekonomik yatırımlar zaten kolaylaşacak. Ondan sonra da artık Osmanlı'yı tamamen büyütme yoluna girebiliriz. Bu arada bir ittifaklık teklifi geldi. Naxos. Naxos bildiğim kadarıyla çok da güçlü bir devlet değil aynı. Naxos'la hiç imzalamayalım. Naxos kendi halinde takılsın ya. Yani seni seviyor gibiyim de sevmiyor gibiyim de Naxos. Bilemedim şu anda. 4033'lük bir ekonomimiz var. 41'lik yazıyor. Mesela o Candaroğulları Beyliği'nden şu an düşük bir ekonomimiz var. O kadar yani. O yüzden ekonomi kısmında kendimizi batırmamamız lazım. Hiçbir şekilde kendimizi batırmamamız lazım. 1354 senaryosu oynayan arkadaşlar varsa bilirler. 1354 senaryosu diğer senaryolara göre biraz daha zordur. Naxos'tan yine bir ittifaklık teklifi geldi. Bu arada Bizans'tan bir saldırmazlık paktı geldi. Çok iyi. Karamanoğulları Beyliği'nden de çok iyi. Candaroğulları Beyliği'nden de çok iyi. Senden de alırsam, senden de alırsam benim sınırımdaki hiçbir devlet bana savaş açamayacak. Eksi 142.
Etrafa saldırmayı biraz seviyorlar sanırım. Şu ikisi kesinlikle bakın. Saruhanoğulları Beyliği ve Cermiyanoğulları Beyliği müttefiktir. Yok. Saruhanoğulları Beyliği Şeli ittifak. Eretna Beyliği. Eretna Beyliği ile de savunma paktımız var bizim ama 2. Bulgar İmparatorluğu'yla da var. Yani ikisi de güçlü devletler olduğu için bize biri saldırırsa zaten biri bizi koruyacak. Bizim kendi gücümüzü kullanmamıza bile gerek yok. Hemen biraz daha parayı basalım. Geliri en az ve olamaz. Orhan Bey, 1. Orhan, Osmanlı'nın büyük kurucularından Orhan Bey vefat etti. Cenazesi için bir tören düzenlendi ve uğurlandı. Hemen paraları biriktirirken bir devletten daha geldi. Sen nesin abi? Yeni kafiye. Abi sizin bana niye çok düşük devletler? Herhalde ittifakım olmadığını bilen her devlet bana şey oluyor. TSL ile eksi 60'lardayız. Sorun değil. Zaten şu anda çoğu devlet monarşiyle yönetiliyor. O yüzden hiç sıkıntı değil abi. Biraz daha parayı bas bas bas. Para. Parayı basıyoruz. Bu ne abi? Abi Aydınoğulları Beyliği ile Şii Beyliği bizi herhalde oyuncak sanıyorlar. Ben bunu hiç hoş karşılamadım bu arada. Bizans <coughs> bizimle ilişkilerini geliştirmeye başlamış. Pardon arkadaşlar. Başka bizimle iyi ilişkileri geliştirmede Suriye'de var. Bizans bizimle ilişkilerine zarar vermeye başlamış. Ben seninle saldırmazlık paktımı yenilerim. Armağan gönderirim. Ben bunun canını alırım. Zaten bana savaş etsen arkamda Eretna ile 2. Bulgar var. 2. Bulgar 37. Eretna 58. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Mantık olarak Eretna düşüşe geçti. Ekonomik yatırımlardan bir tane daha yapalım. Başkenti yükselt. Tamam. Para yükselsin. Mevcut medeniyet mirası. İl bakımı eksi 3, eksi 6, eksi 4. İnşaat maliyeti falan filan. Verimli altyapı diyelim.
Paranın biraz daha birikmesini bekleyelim. Para biraz daha biriktikten sonra artık yatırımlara başlayacağız. Başkent ekonomik geliri diye bir mesaj geldi bu arada. Mevcut durumu koru. Ekonomiye, sermayeye yatırım yap. Ve vergi verimliliğine yatırım yap diyor. Vergi verimliliği artı 3.6. Gerek yok. Biz başımızı sokmadık taşa koymayalım. Yine. Sizi normale versem. Yok. Çok düşüyorsunuz. Şeyleri normale versem ve o vergi şey. Aa, Bizans'ı yok ettiler arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Sınırımızda artık Bizans diye bir devlet yok. İstanbul'u sadece bıraktılar. Allah rahmet eylesin Bizans. Eksi 49 gergin. Abi sen ne yaptın ya? Aa, Sırbistan'ın da içinden geçmişler. Kim savaş açtı? İkinci Bulgar İmparatorluğu. Ne? Savaşa müdahale edeyim mi lan? Aslında Bizans'tan rahat bir toprak alırım. Yok abi, Bizans toprak aldı. Aha. Bulgar İmparatorluğu ya. Birazcık sinirlendim ama. Ya şerefsiz Bizans. Kahpe. Kahpeye bak ya. Oğlum benim savunma paktımın olduğu devlete saldırma, git başka devlete saldır. Sinirlerim bozuldu. Valla ben bu Bizans'ın var ya ta sülalesi. Ya şimdi şöyle bir şey de var. Benim net 30'luk bir ordu basmam lazım. Yoksa arkadaşlar ben bu senaryoda 30'luk bir ordu basmazsam yaşama ihtimalim yok. Yok. Bizans İmparatorluğu gibi bir imparatorluk var. Hadi onu geçtim. Çevremdeki devletler de bana iyi bakmıyor. Yani biz bence kendimize bir ittifak bulalım ya. Aynen. Eretna Beyliği artı 52'lerdesin. Senin ittifakın var mı? Saruhanoğulları Beyliği sona eriyor 1381'de. Bunlar bitirir. Çerkesya, senin ittifakın var mı? Ermeni Krallığı 7 Şubat'ta bitiyor. 1300, bunlarınki daha uzunmuş bu arada. Bizans. Zaten Bizans'ın ben yakasını bırakacağını sanmıyorum. Bizans'a hiç bakmıyorum bile. Candaroğulları. Herkesin bir müttefiği var. Bir benim yok.
Gel lan. Zaten bununla ittifak olamam. Zaten bunun ittifakı 2. Bulgar İmparatorluğu. Az önce büyük ihtimalle içinden geçen Tisili'ydi arkadaşlar. Tisili. Sili diye bir dünya markası. Neyse. Şunu basalım. Şunu da basalım. 115'likte bir paramız kaldı. Generaller için askeri akademiye basacağım onda. Arkadaşlar lütfen şu senaryoda ölmeyelim. Lütfen arkadaşlar ya lütfen. Lütfen şu senaryoda ölmeyelim. Bana yeter. Çünkü arkadaşlar gerçekten düşündüğünüzden daha belalı bir senaryo. Ordu oluştur. Şurayı da keselim. Birimleri birleştir. 30'luk bir ordu bastık en azından. Şu senaryoda ölmeme ihtimalin yok gibi bir şey ama yapacak bir şey de yok. Bir devlete savaş ilan etmem lazım. Cermiyanoğulları Beyliği bir savunma paktı göndermiş. Onu da kabul edelim. Savunma paktım yok hiçbir devlette ya. Savunma paktı yok hiçbir devletle. Hiçbir devletle savunma paktım yok. Ama bir devlete savaş açmam lazım. Senin Dulkadir'sin sen. Dulkadirler buradan toprak... Dulkadir'le benim sınırım yok değil mi? Dulkadiroğulları Beyliği'yle. Aynen. Sana ben savaş ilan etsem sen bana hiçbir şey yapamazsın. Ben buna bir savaş ilanı vereyim. Dua edin arkadaşlar, ölmeyelim ölmeyelim, benim için sıkıntı yok. Savaş ilanımızı verelim. Hadi bismillah, ölmemek için. Bu arada bu ordusunu başka bir yerde tutuyor. Direkt başkenti kuşatacağım. Direkt başkenti kuşatacağım. Kaybettik. Ya şöyle bir devlete 15'e 4 ordu basacağım arkadaşlar. Ne yapacağım yani? Ne bekliyorsunuz? Yeni ordu bir eyalet seç. Sen bas bas bas. Hala yetmiyor ya. Aha, Dulkadir de geldi. Daha başlangıçtan kaybettik bir kere savaşı. Kıyılarına. Dur hele. İkiye böl desem. Aklıma bir fikir de gelmedi değil. Tamam. Şerefsizlik yapacağım. Sen benden ne toprak alırsın? Eksi 89. Hayır, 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 hayır. Hangi toprağımı aldılar?
Toprak almadılar lan. Adamlar toprak almadı. Krallığa bek be. La oğlum adamlar benden toprak almadı lan. Değil mi? Neyse arkadaşlar bundan da yırtmayı başardık. Abi ben nasıl yırttım bunu? Arkadaşlar öyle başarılı bir insanım ki bakın ne kadar nasıl yırttığıma bakın. Abi ben şu an çok fena yırttım ya, bu adamlar gerizekalı ya da ben akıllıyım. Çünkü adamlar toprak almayı unuttu. Bizans, Bizans. Bizans Allah'ını seversen savaşı ilan etme. Bizans, Bizans. Ya ben bu şekilde topraklarımı geliştirmem de aslında o kadar mümkün değil de. Ben bir yine de deneyeceğim. Etraftaki her devlet saldırgan çünkü. Bu arada arkadaşlar zamanım olursa size bir duyuru yapmak istiyorum. Sürekli böyle seriler oynuyorum. Yani seriler dışında artık tek bölümlük videolarda gelmesi lazım. Bu arada bir şey soracağım. Kabul ederseniz söylerim. Canlı yayın yapsam ama ilk canlı yayınlarım olacağı için en fazla 15-20 dakika olur. Onu da söyleyeyim. Bir canlı yayınlar yapsam izlenir mi? Yorumlara yazın. Yani izlenmezse yapmayayım. Hiç o işe girmeyeyim. O işe sonradan girerim. Saruhanoğulları Beyliği. Sen az önce bana racon kestin. Ben sana şey yapmam. İttifakı kim bunun? Hamidit. Siz Karamanoğulları. Aha abi. Aha abi. Sen ordunu bana ayıramazsın ki. Bu ordusunu bana ayıramaz. Gel gel. Aha ikisinin de ordusunu gönderdim lan. Oo ilk bölümde en azından toprak genişlettik. Gel gel gel. Aldım ki ben. Ben aldım ki. Alamadım ki. Alamadım ki. Hamidit nerede abi? Hamidit. Hamidit. Dit. Ya Allah ağlayacağım. Ben böyle mantığın ne sıçayım? Kabul ettim. Sen 30 bin mi? 1000. Tamam. Allah razı olsun Saruhanoğulları. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Abi bunlar bana gelirse var ya ben fena paçayı yırtarım. Fena paçayı yırtarım. Sen benimle şey olan savaşıma müdahale et. Sen benim bununla olan savaşıma müdahale et.
Aynen, zaten müdahale ediyor. Tamam arkadaşlar. En azından ilk bölümde bir savaş kazandık. Bu bölümde de bu kadar da. Şaka arkadaşlar ya. Şaka şaka. Şaka şaka. Aa, gelmedi. Ya gelmedi. Gelmedi lan. Baba neredesin? Gelmedin. Saruhanoğulları. Müttefikleri çağır ha. Saruhanoğulları Beyliği. Baba neredesin? Gelmedin. Gelsene. Gelsene. Aa, ben yendim lan. Dur dur. Arkadaşlar bu bölümde aha o aldı. Tamam abi, ben vasal tutarım yani. Benim için sorun yok. Vasal tutacağım. Ben zaten bir süre sonra o 90 olmayacak mı? O bir süre sonra 90 olduğunda ben alacağım bütün topraklarını yani, bana ne? Şu anda sen nesin abi? Candaroğulları Beyliği. Ben şu anda Candaroğulları Beyliği'nde, aha tamam oldu. Bütün topraklarını ver bana. Ver bana bütün topraklarını. Heh, Eskişehir'i aldık. En azından ilk bölümde topraklarımızı genişletmeyi başardık. Bu bölümde bu kadardı. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoya bugün bir realistlik katamadım. Yani böyle gerçekçilik katamadım. Çünkü boğazımda biraz sıkıntı var. Bu videodan da bu kadardı. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada videolar istikrarlı devam edecek. Yarın mod gelebilir. Kerem abinin, yani Kerem Yılmaz'ın paylaştığı kanalda modları tanıtacağı vardı mobil için. Eğer o arka plan modu tanıtırsa belki sadece onu yüklerim. Onu yüklersem yarın bu serinin devamı gelebilir. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın gelecek bu arada bu seri.